Nerede?
Daha gelmedi ama neredeyse gelir efendim. Siz içeri geçin.
Ha.
Buyurun oturun.
Yok yok oturmayacağım. İyi böyle.
Aa, olur mu efendim öyle kuru kuruya? kırk yılın başı evime gelmişsiniz. Oturun bir kahve ikram edeyim size.
İyi. Hadi yap bakayım.
Efendim Müge.
Alo, Derya. Ahmet Bey yine benim eve geldi. Şimdi içeride. Hemen gel.
Tamam. Geliyorum Müge. Kapa telefonu. Eh be Ahmet. Bakalım şimdi nasıl ikna edeceğim beni. Bir de şirkete gidiyorum diyorsun utanmadan.
Buyurun Ahmet Bey. Aa! Ay! Ay!
Ya yanıyorum. Yanıyorum Müge.
Ay! Çıkarın Ahmet Bey, hemen çıkarın.
Ben ne yapayım kızım? Çıkarayım işte. Elimden kayıverdi fincan. Ay sanki biraz yağlı gibiydi yani.
Ay gördün mü bak yine yıkamamış bulaşık makinesi. Hep böyle yapıyor bu makine. Eski de artık yenisini almak lazım.
Don paça kaldık lan.
Ay gelin Ahmet Bey gelin. Ben size hemen içeriden yeni bir şeyler vereyim.
Tamam.
Gelin. Bir bakayım size ne verebilirim. Ama bunlar biraz şeyler.
Pembe.
İsterseniz siz burada beş dakika bekleyin. Ben bunları yıkayıp ütüyle kurutayım.
Ha. Tabii. O pembelerle beklemekten daha iyi. Ben böyle iyiyim.
Gömleğinizi de alayım.
Ha. Ah. Ama biraz çabuk ol Müge. Turgay her an gelebilir.
Tamam Ahmet Bey, hemen hallediyorum.
Nerede o?
Yatak odamda.
Ne?
Turgay!